Müzik dünyasına yolculuk yapmak ister misiniz? Unutulmayan klasikler kaset çalarda.
Yepyeni bir Kasetçiler programında Michael Kuyucu ile birliktesiniz ve Kasetçilerin bu programdaki konuğu 90'lı yıllardan günümüze kadar kendine has tarzıyla farklı başarılara imza atan bir müzisyen, bir müzik insanı Ege. Hem Latin hem pop hem de farklı türlerde Akdeniz müziğini bize dibine kadar hissettirdi Ege ve Ege yeni bir proje imza attı ama biz tabii ki kasetçilarda Ege'nin kasetlerini kasetçilerimize koyup biraz onunla konuşacağız. Hoş geldin sevgili Ege. Nasıl gidiyor hayat?
Muhteşem güzel senin.
Muhteşem, gayet güzel, gayet güzel. Seni görünce daha da mutlu oluyoruz çünkü cici işler yapıyorsun. Farkında mısın? Hala senin tarzını yakalayan olmadı yani. Latin, pop ve Akdeniz'i çok güzel bütünleştirdin.
Evet, nedense şu enteresan, Türkiye'de bütün sesleri taklit. Bu da enteresan de henüz daha Ege olmadı.
Doğru.
Bu da enteresan.
Demek müziklerin de şey olmadı doğru dürüst. Sadece çalın. Demek taklit edemiyorlar, direkt çalıyorlar senin müziklerini.
<laughs> Evet, Yunanistan'a selam olsun.
Levent Ak'tan Ege'ye nasıl dönüştü olay? Nasıl Ege oldu? Yani
İlk orta lise, üniversite hukuk İzmir'de okuyordum ama o dönemde artık çeşitli kulüplerde çalmaya başlamıştım. Yaptığım birkaç şarkı da yerel radyolarda gerçekten çok parladı ve Türkiye'deki radyolarda çalmaya başlayınca ben de şansımı denemek istedim ve İstanbul'a geldim. Yaklaşık 1,5 yıllık bir çalışma süreci diyeyim ve hazırlık sürecinden sonra ilk albümümüz Topkapı Müzik'ten çıktı. O dönemde çok fazla Levent var. Levent Conker, Levent Özkan dedi ki işler karışır, biz isim değiştirelim dedik ve ben birkaç isim beğenmiştim. Ege, Egemen gibi böyle ve Ege'de karar kılındı. Erkan Özerman'a da danıştığımda Ege yakışır.
Ege oldu. Albüm isminle birlikte ismin Ege oldu.
Tabii aslına bakarsan albümün ismi Levent Ak yüzünden oldu. Levent Ak senden uzak yani <laughs> biraz köylü mantığıyla yürüyordum. Ege olunca tabii işler değişti. Yine de şikayetim yok.
Evet ve Ege böyle oturdu. Ve sevgili Ege, kasetçalarda şimdi küçük bir flashback yapalım. İlk albüm Senden Uzak 1995 Ağustos. Ben biliyorum çok uğraştın. 1,5-2 sene kadar bir mücadele verdin. Biraz o mücadeleyi günümüz gençlerine örnek olması açısından anlatır mısın? Sen İstanbul'a geldin, bekledin, ettin filan falan. Ne bekledin, ne ettin? Kaset yani demolar mı vardı elinde? Hangi demolar vardı? Yani anladığım kadarıyla plak firmalarının keyfini mi bekledin?
Aslına bakarsan ben İMÇ'ye hiç girmedim Unkapanı'na. Yani o dönem Fuat Güner'in stüdyosu vardı. Oraya gidiyordum.
Evet.
Onun görüşme ayarladığı firmalarla görüşüyordum ama o kadar kolay olmuyordu. Dediğim gibi burada yaşamak gerekiyordu. Fırsatı kollamak gerekiyordu. Onu çok beceremedim ya. Ama o dönemde elimde demolarım vardı. Yaklaşık 10 şarkılık. Delice bir Sevda vardı. Yaz Aşkım vardı.
Evet.
Yoktu aslında. Burada yazdım Delice Bir Sevda'yı da.
Burada yazdın.
İzmir'i burada yazdım. Senden Uzağı burada yazdım. Sevildiğini Bil Yeter. Aslında İstanbul bana yaramış, bak hayatımı değiştirdi. Bir kız vardı. Çok uzaktı. İzmir'deydi ve o git gel sürecinde herhalde ona duyduğum özlem o şarkıları yazdırdı. Bu da iyi oldu tabii ki. Belki oradan o konfor alanından uzaklaşmak iyi oldu. Şu an psikologla konuşur gibi biliyor musun? Hiç böyle düşünmemiştim. Çok iyi geldi o uzaklaşma ve neredeyse bütün hitlerimi galiba bekleme döneminde yazmışım ama İstanbul hiç kolay bir şey değil.
Evet.
Hele taşradan gelen biri için. Çünkü gerçek anlamda evinden, ailenden, okulundan, sevgilinden, günlük yaşama rutininden o kadar uzaklaşıyorsun ki galiba bir çeşit kamp oldu bana. Hiç unutmuyorum. 2 yılda muhtemelen 12 tane falan ev değiştirdim.
Evet.
Yani evim dediğim bir sırt çantamda birkaç eşyamdan ibaretti. Buraya yerleştiğim andan itibaren de zaten bütün sistem değişti. Ağustos diyorsun.
Hı hı.
17 Ağustos saat 3'ü 5 geçe öğleden sonra o zamanlar Best FM'de Arzu vardı. Niye bu kadar iyi biliyorum? Çünkü filmde de şunu demiştim. İşte hayatın yeni bir dönemecinden şu anda geçiyorsun. Acaba hayat ırmağında karşına neler çıkacak? Ben de merak ediyorum diye not düşmüşüm.
İlk defa çalındı ve gönlüne de girdi.
Evet.
Peki o şarkı çalıncaya kadar müzik şirketleriyle çok dolaştın mı, çok uğraştın mı? Seni uğraştırdılar mı bunlar?
Normaldir ama şimdiki kadar kısır değildi çünkü özel radyoların ortaya çıkmasıyla birlikte kent ozanları dediğimiz bir dönem başlamıştı. Biz de o dönemin aslında giderek yükselen bir parçasıydık.
Evet.
Aynı yıl hiç unutmuyorum. Başında Mirkelam çıkmıştı, ortalık yıkılmıştı. Yani ben bile hayranlıkla izliyordum.
Yıkılmıştı, doğru.
Rafet El Roman çıktı, ben çıktım. Müthiş işler çıktı. O dönem plakçılar hakikaten bugün bir müzik endüstrisi varsa o günün cesur yapımcılarından dolayı var. Ve cesur radyolarından dolayı var. Çünkü yeniye bir özlem vardı ve yapımcılar bunun için risk aldılar. Çok kazanmış olabilirler. Ama o riski aldılar. Asıl hikaye o.
Doğru.
Ve radyocular da kazandı. Çünkü onlar da risk aldı. TRT gibi o dönemin tek radyosu ve sansürün çok yoğun olduğu bir dönemden özgürce kendi sazıyla, kendi sözüyle kendini ifade eden ozanları ortaya çıkardılar. O yüzden hep bana sorarlar, 90'lar bu kadar yüksek olmasının, parlamasının sebebi nedir? Ben hep özel radyolar derim.
Özel radyolar değil mi? Medyanın özelleşmesi, tabii ki özel radyolar ve beraberinde de kısmi olarak da özel televizyon kanalları. Ve şöhret oldun 95'ten sonra hızlı şöhret oldun sen. Pat diye patladın yani.
O kadar kolay olmadı ama.
Öyle mi? Niye beklerim? Ben hatırladığım kadarıyla hani bu ilk albüm çıktığından sonra bize öyle geldi ama tabii yaşayana sormak lazım.
Dostum şöyle bir hikaye var. O dönemde yılda ortalama 300 albüm çıkardı.
Hı hı. Tabii.
Bunların içinden 10-15 tanesi gerçekten amacına ulaşırdı.
Tam patladı.
Ve bu amacına ulaşmak için de senin bir altyapıyı hazırlamış olman gerekiyor. O da nedir? Bir disiplin içinde çalışma, Ve bir istikrar içinde olma, bunlar çok çok önemli.
Evet.
İyi bir ekiple çalışma, bu ekibin seni hazırlaması, senin iyi hazırlanman, diyaloglara açık olman, yani zihninin berrak olması. Yoksa sadece şarkı söyle ve yoluna git değil. Şimdi bakıyorum o dönem için beni en çok genç kızlar kadar anneleri de severdi.
Evet.
İdeal damat diye gördü. Niye? Ben efendi adam profiliyim. Yani geldiğim yer oydu.
Doğru.
Bir mahallede büyüdüm. Sevgi saygı çerçevesi içinde büyüdüm. Okumayı severdim ve bütün bunların harmanında ben bir aile çocuğu olarak insanların sadece müzik olarak değil, davranış biçimi olarak da kalplerinde yer edindim. İyi ki de öyle yapmışım. Şimdi aradan yıllar geçiyor. Sokağa çıktığımda, insanlarla bir araya geldiğimde o günkü davranış biçimimin insanların hafızalarında ve hatıralarında nasıl bir yer bıraktığını bana baktıklarında gözlerindeki gülümsemeden ve saygıdan görebiliyorum.
Evet, bu işin tabii ki manevi boyutuydu. 2000 yıllarına kadar ki her zaman devam etti senin başarın ama o ilk 5-6 senede ciddi bir konser furyası, koşturma vesaire manevi yönü okey. Peki maddi boyutu nasıldı?
Hepsini yedim. <laughs> Pırıl pırıl hiç 1 lira bırakmadım.
<laughs> Ya nasıl yedin derken yani şey mi ya, ne yaptın, konfora mı düştün?
<laughs> Efendim?
Para kazandın değil mi ilk önce? Bunda hemfikiriz. İyi para geldi mi?
Para kazanım şöyle söyleyeyim, aslında yapımcıların bir proje diyeyim ben. Projeye bakış açısı bir 3 ayla sınırlı. Yani 3 ayda bu işi bitirelim, 2 klip çekelim, sonrasına bakalım. Ben hiç öyle bakmadım. Dedim ki hayır, ben 2 senemi verdim. Bu kadar uğraştım. Sonraki her 2 klibimi ben kendim çekmişimdir ve aynen o prodüksiyonları, o remixleri.
Cebinden harcadın yani.
O yüzden şey olarak bakmayalım. Ben kazandığımda gidip daire almadım, arsa almadım, şunu yemedim.
Gece hayatında yemedin yani paraları.
Zaten gece hayatımda yok ve vakit de yoktu. Çünkü gece hayatının içinde ben insanları eğlendirmekle meşguldüm.
O zaman kendi işine yatırım yaptın ve gelen ciroyu bir nevi tekrar yatırıma geri döndürdün. Peki şu andakiye baktığında iyi yaptım diyor musun? Yoksa abarttım mı diyorsun? Yoksa tam yaptım ve iyi de oldu diyor musun?
Aslında 1 milyon doların olması ile 100 milyon doların olması arasında hiçbir fark yok, biliyor musun? Neden? Çünkü yiyebileceğin miktar belli. Belirli bir görgü kuralında yaşıyorsan harcayabileceğin belli. Yaşama biçimini yürüteceğin şeyler belli. O zaman dönüp hani 1 milyon doların varsa ben 2 milyon 3 milyon yapayım diye yükseltmek bana göre iyi bir yaşama biçimi değil. Ben aldığımı sadece işime yatırdım ve bundan da zerre pişmanlık duymuyorum.
Evet.
Çünkü sonuçta geriye kalan tek şey benden, ben gittikten sonra bıraktığım şarkılar olacak.
Evet.
O yüzden çocuklarıma diyorum, çünkü her şarkı benim çocuğumdur. Çocuklarımın istikbali için harcadım.
Çok güzel ve evet kasetçalardayız. Michael Kuyucu ile birliktesiniz. Ege konuğumuz ve senin bir askerlik hikayen var. Girelim mi biraz ona?
Kapatalım bence. <laughs> Çok katastrofik, travmatik bir trafik kazası.
<laughs> Yani hem şanssızlık çok enteresan. Sen de askerlik yaptın, normal askerlik yaptın ama bir bedelliği falan mı kaçırdın?
Bedellinin çıktığı gün teslim oldum.
Evet ama
Yani ben teslim oldum, yarım saat sonra bedelli haberi geldi. Ama tabii ki onun katastrofik tarafı şu. O dönem Universal Music'te bir kontrat imzalamıştık.
ha, evet. Evet.
Tüm Akdeniz çanağında çıkmak üzere yeni bir Amr Diab olarak lanse edilecektim.
Yani yurt dışına lanse edilecek.
Tüm Akdeniz ülkelerine, yani Orta Doğu'ya bunun için bir hazırlık yapılmıştı.
Evet.
Hatta özel bir kontrat yapıldı. Universal Taksim Edisyon'la da, o zaman Universal Edition'dı.
Evet.
Onlarla bir anlaşma yapıldı. Ayrıca Fransa'da bir plak firmasıyla kontrat yapıldı. 46 konserden sonra orada albümüm çıkacaktı. Ama ne yazık ki o dönem
Cep tarihin geldi.
değil aslında. Orada da bir hikaye var. Onu anlatmak istemiyorum ama benim Kasım mıydı, Ocak'ta mı ne gidecektim? O dönem magazin basını alalo malalo diye yüklendi.
Ha.
Ve bütün meşhur arkadaşlarımız dünyanın dört bir yanına dağılmıştı. İsimlerini vermeyeyim, sen <laughs> daha iyi biliyorsun. Burada kala kala ben kaldım. Demek ki dedim bana ihtiyaç var, bunu yapmalıyım ve tabii ki talihsizlik. Teslim olduktan yarım saat sonra bedelli çıkmıştı. Askerliğe asla karşı değilim.
Tabii tabii.
Silahlı kuvvetlerin her zaman yanındayım ve gerekli olduğuna da inanıyorum, onu da söyleyeyim.
Tabii.
O çok ayrı bir hikaye.
Hı hı.
Ama böyle bir kazaya uğradık ve tüm o planlar yattı.
Bedelli askerlik çıktı. Hatta şey var, bilmiyorum bu bir rivayet midir? Sen uçağa bindin, telefonun kapalı, seni arıyorlarmış filan falan. Bu doğru mu bu hikaye?
Doğru.
İlginç bir hikaye diyelim. Yani bir yandan dünyaya açılmak üzere sözleşmeyi yapıyorsun. Medya o dönemlerde çok seviyordu böyle popçulara. Hani yanlış anlamasın, popçu değilsin ama hani popüler müziğin ünlülerine. Yok işte askere kaçaklardır bunlar, yok askere gitmiyorlar. İşte o zaman Tarkan'ından Mustafa Sandal'ından hepsine saldırdılar öyle. Sen de payını aldın. Ve sonrasında da tabii bir yandan da 99 depreminden dolayı bedelli askerlik çıktı. Sen uçağa bindin, tam da birliğine teslim olmaya doğru giderken orada bir şeyler oldu galiba. Uçaktan seni mi arıyorlar, telefonun mu kapalı, küskün müsün nesin, onu bir anlatsana bize.
Telefon kapalı. Yo, telefon kapalı. <laughs>
<laughs> Niye telefon kapalı?
Telefonum kapalıydı yani. Hayat hakikaten, hayat dediğimiz şey böyle akan bir ırmak. Çok güçlü akan bir ırmak ve biz bunun içinde akıp giden bir yaprağız. Yani engel olmamız imkansız. Diyoruz ya, kendi kararlarımı kendim veririm. Veremezsin. Çünkü gün gelir, bir etken gelir senin kararının ortasında bir yerde yönünü öyle bir çevirir ki sen bile dışarıdan bakarsın.
Sen de buna katılıyorsun değil mi?
Olsaydı nasıl olurdu? Tarihi geri almak mümkün mü? Muhteşem olurdu. Benim için harika bir deneyim olurdu.
Evet.
Ama olmadı. Bu arada çok enteresan bir şey. Yıllar sonra benimle uğraşan, askere gitmem için uğraşan muhabirle karşılaştık ve adam dedi ki sana bir itirafta bulunacağım. Nedir dedim. Abi ben o haberleri yaptığım dönemde ben de asker kaçağıydım dedi. <laughs>
Aa, çok <laughs> ilginç.
Evet, komik.
Yani çok komik, evet. Ve böyle evet, Ege'nin aslında uluslararası kariyerinde böyle değişik bir hikayesi var. Tabii ki o dönem bedelli askerlik çıktı ve Ege gerçekten de bir gün farkla, yani o gün belki telefonu açsaydı, bir gün geç gitseydi ya da başvurusunu yapsaydı anında belki de kaç ay yaptın askerliği Ege?
18 ay.
18 ay yerine bir ay askerlik yapacaktı. Tabii ki vatani görev ama senin aslında bir başka vatani görevin olacaktı. Türk müziğini yurt dışında tanıtacaktın ki bu da önemli bir vatani görev olacaktı.
Evet.
O tabii ki sakata geldi değil mi sonrasında?
Sonrasında her şey zamanla ilgilidir. Müzik sektöründe biliyorsun, endüstride. O treni kaçırdığımız için sonrası 2 yıl sonrasına hazırlanmak, kontaklar, bütün kontaklar dağıldı, her şey bitti. Bu arada 2006'da benim Fransa'da albümüm çıktı. Çıkmadı değil yani askerlikten sonra.
Evet. Evet.
Fakat o dönem artık benim bir enerjim yoktu. Yani gidip yurt dışında Fransa'da yaşa, bunlarla uğraş.
Evet.
Bu bir enerji işi ve ekip işi olmadı.
O dönem motivasyon daha güçlüydü.
Evet. Ama yine de yurt dışında albümü çıkan ilk Türk şarkıcısı benim galiba. Dario Morena'dan sonra bu da bilinsin.
Evet. Evet. Doğru, bu da önemli bir şey. Ve tabii Ege'nin son dönemlerde, son dönem dediğim 10-15 yıl içerisinde, son 10-15 yılda yeni bir özelliğini daha keşfettik. Belki de biz yeni keşfettik, o daha önce yapıyordu. Sen yazar oldun ve kitaplar yazmaya başladın.
Evet.
Nasıl doğdu bu fikir ve sanırım 4 tane mi kitap yazdın? Kaç kitap yazdın?
Şu an 4 kitabım var.
4 kitabın var, evet.
5.'yi de yazıyorum. Başına çöktüm.
Yolda.
Evet, yolda.
Peki biraz anlatır mısın? Nasıl, nereden esti kitap yazarı olmak?
Şöyle bir şeyim, üretim benim hayatımın bir parçası, yaşama biçimim. O yüzden daima ürettim. İlkokul 2. sınıfta şiir yazmaya başladım. İşte liseye geldi, gitar çaldık. Üniversitede besteler geldi. Ve istiyorsun ki acaba bu üretimde benim sınırlarım ne? Hatta bir ara zeytinyağı işiyle uğraştım ama zeytinyağı değil şişeler yapmıştım.
Evet, birazdan soracağım.
Yani orada da kafa hep daha kreatif bir şeye çalışıyor. Ve yazarlık acaba becerebilir miyim diye düşünüyordum. Çünkü ilkokul 2'den bu yana da okurum. Ve yazarlık beni muhteşem derecede etkileyen bir hayaldi. Ve bir arkadaşımız, o dönemki kız arkadaşımın zorlamasıyla bir hikaye anlatmıştım. Bunu yazmalısın, yazmalısın, yazmalısın deyip başımın etini yedi. Peki dedim. O dönemde de bir arkadaşımın ıssız diyebileceğim bir adası vardı. İnternet yok, televizyon yok, hiçbir şey yok. Baktım ki zaman da bol. Orada bir yazmaya başladım, denedim. Bu işten anlayan önemli arkadaşlarım vardı. Onlara yolladım ilk bölümleri. Bayıldılar, devam et dediler ve ben ilk kitap bittiğinde bir kere hayatımda hiç yaşamadığım bir hissi yaşadım. Kendimi tekrar sevmeye başladım. Hayatta bir işe yaradığımı düşündüm. Çünkü yaklaşık 400 sayfalık bir kitaptı. Kalın bir kitaptı.
Evet.
Ve ilk basıldığında da çok teşekkür ediyorum ilk yayıncımıza Arzu Sandal'a. Hayatımda yeni bir döneme döndüm ve dedim ki evet, yazarlığı ben çok sevdim. Yazarlık çok büyük bir iş. Çok zor. Aslında bütün sanat dalları aşağı yukarı benzerdir. Yani kompozisyon, teknik ve üslup. Bu üç ayrı olmak zorundadır ama bunun en zorlarından biri yazarlık. Çünkü o kadar geniş bir hikaye ki Farklı karakterler, insanları inandıracaksın, ruh, kan, can vereceksin. Onları yaşayan bir varlık haline getireceksin. Bu da bir ikna ve çalışma hikayesi.
Evet.
Bunu başarabildiğim zaman dedim ki evet, ben bunu yapmak istiyorum. Ve o günden sonra Asil Dede'nin Düğünü, Kedice Bir Sevda ve Kedice Bir Tutku adlı kitaplar çıktı. Şimdi yarım kalan, başladığım ama şu pandemi sürecinde kafamın dın diye durduğu yerde tekrar bu aralarda oldum. Yeni kitabımız da inşallah Mayıs'a doğru çıkar.
Evet, 2024 Mayıs'ında göreceğiz kitabı. Yani Ege ciddi ciddi yazar oldu. Peki yazarlık yorucu bir iş. Bestecilik de yorucu bir iş. Besteden mi daha çok para kazanırsın yoksa yazarlıktan mı daha çok para kazanırsın?
<laughs> İşin gücün para Michael. Ne yapayım parayı? Ben iz bırakmak diyorum, sen para diyorsun. Sana vereceğim, sen ya Michael. <laughs> Yok, yok, yok.
Tamam, parayla işim yok diyorsun yani.
Tabii ki parayla işim var ama ben işin maddi kısmıyla ilgilenmiyorum. Ne olursa olsun bir besteci ya da şarkıcı Ege'nin yanına bir yazar Ege titri koymak bir kere herkesten ve her şeyden ayıran bir şey. Bu çok güzel.
Doğru.
Bu saygıdeğer bir şey.
Doğru.
Sen bir işe eğer yükleniyorsan ve bu işten başarı ve kariyer geliyorsa para zaten geliyordur.
Hı.
Ha, şimdi bana şunu sorarsan bestecilik mi keyifli, yazarlık mı ya da daha kolay?
Evet.
Bestecilik çok daha kolay. Çünkü bestecilik sadece ilham geldi falan hikayesi değil.
Hı.
Bestecilik bir disiplin hikayesi. Yani Ronaldo topa vuruyorsa, nasıl bir meslekse, nereye nasıl vurması gerektiğini biliyorsa besteci de ne yazmasını ve nasıl yazması gerektiğini çok iyi bilir.
Hı. Biliyor.
Yıllar içinde yani son derece rahatlıkla ben haftada bir çok iddialı geleceğini biliyorum ama çok popüler olacak şarkılar yapabilirim. Çok iddialıyım bu konuda.
Çünkü bunun bir nevi bir uygulaması yöntemi var.
Biliyorum çünkü bu benim mesleğim. Yani hangi sözler tutar, nakarat nasıl olmalı, insanlara vuracak cümle nasıl gelmeli, melodik yapısını da yukarıya mı çıkarmalı, slogan mı olmalı, duyguya mı vurmalı? Ya bunların hepsi çalışılmış formal şeyler. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ama yazarlık başka bir şey. Hani o çok daha güç, daha zaman ve daha emek isteyen bir şey. Evet, ne bana keyif veriyor? Yazarlık daha çok keyif veriyor. Üzgünüm.
Evet ya, yine para soracağım sana. Senin Yaz Aşkın adlı şarkın Yunanlar tarafından ki benim de tanıdığım Theofanos adlı bir besteci tarafından hani şakayla karışık bir şekilde araklandı. Sen çok büyük bir, yani başka Andonis Remos yorumladı onu. Besteci kendi adını yazdı ve böyle bir hikayeler uzun zamandır devam eden bir mahkemen var.
Vallahi çocuktum mahkeme başladığında.
Tazmin kaç para? Evet, yaşlandın, belki var mı?
<laughs>
Miras kalabilir mi mahkeme başkasına senden sonra?
Sanıyorum da kalabilir. Miras kalabilir.
Kaç para istedin, kaç para aldın?
300 bin euro istedim. Henüz şu ana dek 30 bin euro para harcadım.
Harbi de 330 oldu yani.
Mahkeme süreci, davalar, avukat, istinafa çıktı, itiraz, bilirkişi.
Zaten avukat arıyor, dava şu süreçte demiyor. Bana para yolla diyor, kapatıyor yani. <laughs> Harika bir ilişkimiz var avukatımla.
Yani devam ediyor dava hala.
<laughs> Dava devam ediyor.
Evet, bu da enteresan bir şey. Bir şarkınızı bir besteci çalıyor. Siz hakkınızı aramaya çalışıyorsunuz ama yıllar devam ediyor.
Bir değil, iki.
Ve bir de zeytinyağı. Şimdi zeytinyağı işi diyeceğim ama tabii ki sen biraz bize anlatırsın aslında. Sen zeytinyağı satmadın, zeytinyağı bir tasarımsal bir ürün olarak sattın. Ve bayağı da iddialıydın, hatırlıyorum, yine biz röportaj yapmıştık. Fakat sonra sürpriz bir şekilde bu işten çekildiğini, hatta para batırdığını öğrendik. Ne oldu?
Yoruldum. Yani şeye baktım bir süre sonra Dubai'ye fuara mı gideyim, New York'a konsere mi gideyim? Bu gerçekten olan şeyler. Yani New York beklesin deyip ben Dubai'ye işte zeytinyağı yani World Food'a gidiyorum ya da hediyelik eşya fuarı, kurumsal hediyelik eşya fuarları var. Onlara gidiyorum ve sürekli para harcıyorum ama şunu anladım. Hangi işi yaparsan yap aslında birbirine benziyor. İkna ettin değil, sana inanmış insanlarla yola çıkıp bir ekiple öyle hareket etmen gerekiyor. Yani aynı anda hem kreativitesiyle uğraş, hem üretimiyle uğraş, hem dağıtımıyla uğraş, hem pazarlamayla uğraş. Her şeyle uğraş. Sonra bir bakıyorsun ki yok bu böyle bir iş değil. Bir gün yorulduğumu anladım ve mutsuz olduğumu anladım. Tamam çok seviyorum ama dedim ki yaşayacağım bir tane hayat var. O zaman sevdiğin diğer işlere geri dön. Kontak kapattım. Bu arada batmadım. Sadece kontak kapattım. Yani kontağı açtığında yine çalışır bir vaziyette.
O zaman işe ara verdin o zaman.
Ya bir tane adam çıkar derse ki kardeşim şunu bana sat sevdim 1 dolara teslim etmeye hazırım. Şu andaki envanterde yaklaşık 100 bin dolarlık şeyler, makineler duruyor.
Ürün var yani.
Makineler duruyor yani onlar çok önemli. Kalıpları bana ait, patenti bana ait. Çok özel tasarımlar. Ve istiyorum ki onlar da benim evladım. Çünkü onlar dünyaya gelsin diye gündüzüm gecem karıştı. Ben rüyamda artık zeytinyağı şişesi görüyordum. Böyle bir şeye binmişiz. Gizlice ay ışığında kanallardan geçiyoruz. Pışır pışır pışır. Diyorlar ki sessiz ol. Şaka değil bu bir rüya. Bir bakıyorum ay ışığında parlayan bir zeytinyağı şişesi <laughs> görüyorum. Bu bir delilikti artık yani.
O kadar bir girmişti yani hayatına.
Uyumak istediğim zaman zeytin ağacının kıvrımlarını falan hayal edip evet çok güzel bir meditasyon oluyordu ama pahalı bir meditasyondu. Ama dediğim gibi meraklısı varsa teslim etmeye.
Projeyi.
Bir dolara satılmaz böyle bir iş. Ben hediye teslim etmeye.
Evet, yani projeyi hayata geçirebilecek, sahiplenecek birisi alabilir diyorsun. Ve şimdi Ege, tekrar müziğe dönelim. Başka bir ülkede müzik yapsaydın sonuçlar daha iyi ya da daha kötü olur muydun? Yurt dışına açılmayı o askerlik tecrübesi dönemindeki imzaladığın konserler dışında düşündün mü?
Dediğim gibi bu bir enerji işi. Askerdeyken kafamdaki plan Türkiye'den ayrılıp Roma'ya yerleşmekti ama hayat her zaman istediğin gibi planlayamıyorsun.
Ve bu da bir enerji işi. Yurt dışında bir yerde olsaydım evet çok daha iyi olacağımı biliyorum. Çünkü bizdeki kariyer anlayışı ve müzik endüstrisinin gidişatı hiç profesyonel olmadı. Yani 2000, sen daha iyi biliyorsun, 2000'lere kadar çok yolundaydı.
Hı hı.
Ama 2000'lerden sonra öncelikle internetin hayatımıza girmesi, sonra dijital platformların hayatımıza girmesiyle Türkiye'de ne yazık ki telif haklarının bir türlü işlememesi, çalışmaması, konser organizasyonlarının son derece profesyonellikten uzak olması bir süre sonra Türkiye'deki müzik endüstrisini esnaf odasına dönüştürdü. En iyi sen biliyorsun Yunanistan'da da nasıl gittiğini. Ama Yunanistan'da bu işi yapmak isterdim ya da Lübnan'da yapmak isterdim. Çünkü büyük merkezler ve müziğe büyük yatırım yapılıyor. Yani çok enteresan. Burada lütfen YouTube'da bakın. Sen Kendine Bak diye bir şarkım var. 16.000 tıklaması var. Bu şarkı Orta Doğu'da klasiklere girdi. Kimse bilmiyor. Yani enteresan. Ya da Dudaklarınla Isıt Beni. Türkiye'deki tıklaması 40.000. Yunanistan'da bütün zamanların en çok dinlenen, indirilen cep telefonu melodisi ve klasiklere girdi. O zaman diyorsun ki yaptığın işin değerini görmek kadar güzel bir şey yok. Ve bunu görmek adına evet Türkiye benim vatanım ama ille de İstanbul'da kalacağım, İzmir'de kalacağım diye bir aidiyet hiç hissetmedim.
Evet, dolayısıyla ben de katılıyorum. Çünkü müziğin senin evrensel bir müzik ve Akdeniz çanağını içine kapsayan ve kesinlikle taklidi olmayan özgün bir müzik tarzın var. Çok daha farklı olabilir. Tabii Türkiye'de müzik endüstrisi 2000'lerde bayağı bir çöküşe geçti. Şu anda nasıl buluyorsun?
Yok.
<laughs> Yok, değil mi? Yok yani.
Yok hükmünde. <laughs>
Müzik endüstrisi diye bir şey yok, değil mi?
55'li yıllardır arabeskin doğuşu.
Hı hı.
Avaramu ile başlamıştır, bir Hint filmiyle.
Hı hı.
Yani önce Türk müziğine, Türk sanat müziğine sirayet etti. Sonra halk müziğine sirayet etti. 70'lerden, 80'lerden sonra pop müziğe, rock müziğe girdi. Şimdi rap müziğin içinde arabesk var. Arabeski küçümsemiyorum ama arabeski Türk müziği için ve bizim kaderci anlayışımıza daha da derine soktuğu için tehlikeli buluyorum. Yani iyi yapılan, düzeyli yapılan şeyler var ama son derece cahil işi geliyor. Ve ne insanların moraline bir katkısı var, ne moral kondisyonuna var, ne yaşama biçimine var. Çok zorlama, belirli bu işi yapan arkadaşlarım var, yüzlerine de söyledim. Bir müzik mühendisliği, bir dizayna doğru gidiyorlar ama bu dizaynın da kendilerine de faydası yok, memlekete de faydası yok. Hep ona inanıyorum. Yani şuradaki 10 milyonluk Yunanistan müzikal anlamda Türkiye'nin 50 yılı ilerisinde. 50 yıl. Bizim onları yakalayabilmemiz için. Gerek form anlamında, gerek endüstri anlamında, gerek kazanç anlamında 50 yıl ilerimizde.
Dolayısıyla Türkiye'deki endüstrinin bu kadar kötü olması sıkıntı. Kadere inanıyor musun? Ya da ne kadar inanıyorsun?
Bir idare edebildiğim kısımları var. <laughs> Ama çok da salmam kendim. Yani mesela hayatımın bu döneminde yeni bir form deniyorum. Hayal kurmuyorum, hedef koyuyorum.
Çünkü hayal kurduğun zaman çok parçalı bir şey oluyor. Ona bağlı, buna bağlı, şuna bağlı ama bir hedef koyduğunda bunun için gerekirse küçük bir ekip, gerekirse ben motive olarak o işe doğru gidiyorum. Bunu başardığımda bir sonraki aşamayı. Hadi bakalım bir sonraki aşama. Bu çok daha enerjik, moral kondisyonu yükselten, insanın kendisine saygı duymasını sağlayan bir şey.
Ve yıl 2024, Delice Bir Sevda ve artık Ege yeniden. Bu kez Z kuşağı ve yeni kuşaklar 29 yıl sonra şarkılarını yeniden mi yapmaya karar verdin? Yoksa bu bir proje, böylesine bir yaptığın bir şarkı mıydı Delice Bir Sevda'nın yeni versiyonu?
Yani aklımda şu vardı, bir best of yapayım, bir best of yapayım. Çünkü dünyada işte şarkıları klasiklere girmiş bütün gruplar ya da şarkıcılar bir best of'u 10 yıl sonra falan yapar. Fakat Delice bir Sevda hiç bitmedi ki arkadaş. Hani bir dursa biz <laughs> best of'a girecektik. Fakat durmadı. Hala işte kulüplerde çalar, radyolarda çalar, klip döner, gitar çalan çocuklar çalar. Dedim ki bu bitmeyecek. Fakat sound'u da yenilemek lazım. Çünkü değişen çağın içinde artık dijital platformlar var. Dijital buketler dediğimiz şeyler var. Yani dörtlü beşli şarkıları reytinglemek adına, rating adına buketleme. Oraya giremiyorsun. O zaman dedim ki hadi bir bakalım nasıl oluyor. Orijinal formu bozmadan yeniden sadece soundları günümüz soundlarına yaklaştırarak denedik ya, iyi ki de yapmışız. Böyle bir şey beklemiyordum samimiyetle. Çünkü hani böyle bir büyük bir para reklam için harcamadan milyonlarca indirme, tıklama ve alttaki yorumlar o kadar mutlu etti ki beni. Son yıllarda hiç bu kadar mutlu olduğumu anımsamıyorum. Çünkü insanların hafızalarında ya da hatıralarında hep bir parça olmuşuz. Ve bunu dinlediğinde insanlar nasıl mutlu? Yani gelen mesajlara bakıyorum. Ağlayanlar, hüngür hüngür ağlıyorum diyenler, son bir haftadır neşeyle kalkıyorum diyenler, çocuğuma senin ismini verdim şimdi birlikte dans ediyoruz diyenler. Yani şunu aklımdan geçmeden eski jenerasyon bu ne ya deyip itmedi, çok sevdi ve mutlu oldu. Yeni jenerasyonda aa bir dakika ya annemin babamın şarkısı deyip onlar bir kere avans verdi ve onlar da sevdi. Ve şimdi bir besteci şarkıcı olarak galiba en büyük dileğim anne babanın hatıralarında bir yer edindik. İnşallah çocukların hatıralarında bir yerimiz olur.
Dolayısıyla bu proje devam edecek.
Edecek yani biz biraz da yoldayken görelim ne yapacağımıza karar verelim dedik. Çünkü aslında hiç ortaya çıkmamış şarkılarımız da var ama şimdilik kenarda bekleyecek. Bu Delice Bir Sevda'nın başarısından sonra şimdiki planımız yaklaşık bir 10 şarkıyı Türkiye'nin sevdiği, hayatında olan o 10 şarkıyı 2-3 ay arayla tekrar tanıtmak diyelim ya da sunmak ve 2 yılın sonunda da bir best of olarak onları toplayıp bir plak haline getirmek beni de çok mutlu edecektir. Nihayet bir best of'um olacak 30. yılda.
Plak yapacak mısın?
Neden yapmıyorum?
Ne güzel, çok güzel olur. Bence de gayet güzel olur. Sevgili Ege, çok teşekkür ediyoruz. Kasetçalara renk verdin ve güzel bir şekilde hem geleceği hem geçmişi konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Hem biraz bugün hem biraz dün ve biraz da yarın güzel başarılarında tekrar birlikte olacağımıza inanıyorum. Başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Bir tanesi.